Vatan yolu üzerinden Romanya'dan geçiş bilgilendirmesi. Hız limitleri. Yerleşim yerlerinde saate elli kilometre. Yerleşim yeri dışında saate doksan kilometre. Otoyollarda saate yüz otuz kilometre. Farlar günün her saati açık olmalı. Emniyet kemeri zorunlu. İhlali durumunda ceza uygulanır. Alkol limiti sıfır nokta sıfır promil, sıfır tolerans politikası uygulanır. Trafik cezaları. Hız sınırı ihlali, belirlenen limitleri aşan sürücülere yüksek para cezaları uygulanır. Alkol sınırının aşılması, ehliyete el konulabilir, ağır para cezası ve sürüş yasağı uygulanabilir. Telefonla konuşmak veya emniyet kemeri takmamak, para cezası uygulanır. Otoyol vinyeti olmadan otoyola giriş, ceza uygulanır, belirli süre içinde vinyet alınmazsa ek ceza gelir. Gümrük kuralları. Geçişi yasaklı maddeler. Uyuşturucu, silah, patlayıcılar, tarihi eserler. İzin verilen maddeler. Alkol, bir litre sert içki veya iki litre şarap. Tütün, iki yüz adet sigara veya elli puro. Nakit para, on bin euro üzeri miktarlar beyan edilmeli. Otoban ücretleri ve ödeme yöntemleri. Romanya'da otoyol kullanımı için elektronik otoyol vinyeti satın alınmalı. Vinyet türleri, günlük, yedi günlük, otuz günlük ve yıllık seçenekler mevcut. Satın alma noktaları, benzin istasyonları, sınır kapıları veya online platformlar. Dikkat edilmesi gerekenler. Sınır kapılarında uzun kuyruklar olabilir, pasaport kontrolü için belgelerinizi hazır tutun. Romanya artık Schengen bölgesine tam üye olduğu için Schengen vizesi gerekmiyor. Araçta reflektörlü yelek bulundurulmalı, aksi takdirde ceza uygulanabilir. Yanlışlıkla ücretli otoyola girerseniz, belirli süre içinde vinyet satın almalısınız, yoksa ek ceza uygulanır.